Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny'de yani büyük anneden kaçmaya çalışacağız. Bu tipsiz suratlıdan kaçacağız işte. Sonra videoyu bitireceğiz. Sonra izlenme alacak. Sonra liseye gideceğim. Sonra üniversite, hayat bitecek. Sonra video kalacak işte, ne yapacağım ben. Şimdi ilk öncelikle yani hangi rolde oynayacağız? Ne bu? Difficulty. Difficulty ne lan? Şimdi burada extreme hard, normal, easy var. Easy'den mi yapacağım? Low galiba. Low'la alakalı. İşte low W daha kolay. Medium arada bir kolay. High, high ne lan? Neyse okuyamıyorum işte. Neyse anladınız işte. Cicikliyor size. Şu an benim tek korkum o örümcekten. Neden derseniz çünkü yani kadın şimdi oradan çıkacağınızı bildiği için yani 5 yıl orada kalıyorsunuz. Sonra GG. Şu an benim bir taktiğimi kullanacağım. O yüzden hızlı bitirme taktiği iş yapacağım. Aa pardon, bu video hızlı bitirme challenge. Ses fulle. Evet böyle iyi. Bas. Girdim bak. Büyük anne. Cincik cincik cincik. Ne oldu lan? Karı. Ya niye bir şey vermiyorsun dayı? Bu ne alaka ya? Orada sen takıla kal. Evet. İstediğim gibi oldu. Şu an çabuk çabuk ilerlemem lazım ki hızlı video olsun yani. F geç. Verdiği şey bir cacık etmiyor. Aa şimdi bu çok şeyime yarayabilir. Galiba arabadan kaçabiliriz. Arabadan kaçacağız.
Şuraya bırakacağım. Önemli çünkü bu. Şimdi ne ara düşmüş? Kitap da önemli. Evet, şeyde kaçacağız. Arabalar kaçacağız. Yani burada boş. Aa, ben bir de buralara bakmadım. Aa, çok işime yarayabiliyor bu arada. Şurayı bir açayım. Orada bir şey yok. Şu an 2 dakika gibi bir şey oldu galiba. Tamam. Şurada kalsın. İşime yaramaz. Belki işime yarayabilirim ama yani yok. Bir numaraymış. Orayı hemen çözeriz zaten. Special Key'i alalım. Buraya da bug yaparız. Bence şu an 2 dakika olmuştur. O olmuyor. Granny kilitledik. Hop otur aşağı. Abi net bir şekilde kaçacağız. Arabada. Ne geliyor lan? Gelmedi mi? Şu an orayı tamamladık. Hammer, hammer, hammer. Şu kapıyı çözeriz. Aa, orada bir şey olabilir. Aa, burada bir şey yok. Burada zaten galiba olmayacak. Evet. Orada karpuz gibi bir şey varsa iyi olur. Kuş yemi mesela. Evet, burada hiçbir şey yok. Bir daha bak deneyeceğim. Evet de 5 day.
Oraları yapacağız. Hammer ihtiyacım var ya. Tipim. Şu an benim yapacağım tek şey hala orada kilitli zaten. Evet. Tahmin ettiğiniz gibi artık. İşimiz orada kaldı. Şu an 5 dakika gibi bir şey oldu. Niye 5 dakika dersek? Bilmiyorum işte. <coughs> Ne oldu lan? <coughs> Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. No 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 no. Abi zaten video artık biliyorsunuz yani yaptık bir şeyler. Şunları bitireyim bari. Yani ne yapayım? Bitireceğim tabii. Çünkü bitireceğimi biliyorsunuz. Daha izlenmeyecek çünkü. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.
Play hide and seek.